Değerli Denetim T V izleyicileri, ben Abdullah Çavuş, Bağımsız Denetçiler Derneği Genel Başkanıyım. Kara para ve kara paranın aklanmasının önlenmesine dair çekmiş olduğumuz yirmi beş videodan hareketle terör ve terörün finansmanı konularında da video çekmemiz gerektiği kanısına vardık. Buradan hareketle çekmeye başladığımız videolardan altıncısı ile karşınızdayız. Terörle Mücadele Kanunu ve terörün finansmanının önlenmesine dair kanun hükümleri çerçevesinde çekmeye başladığımız ve özet bilgiler verdiğimiz videolarda bu videomuzda sizlere terörün genel olarak tanımı ile ülkemizdeki terör örgütlerinin hangileri olduğu konusunda bilgiler arz etmeye çalışacağız. Konuyu araştırmalarımız sonucuna göre düzenlediğimiz slaytlara dönerek anlatacak olursak daha iyi anlaşılacaktır. Terör nedir? Latince kökenli terrere kelimesinden türeyen terör kelimesi en geniş tanımlama ile yıldırma, korku salmak olarak tanımlanabilir. Terör faaliyetlerinin sistemli, planlı ve süreklilik göstermesiyle terör örgütleri ortaya çıkmaktadır. üç bin yedi yüz on üç sayılı Terörle Mücadele Kanunu madde birde terörün tanımı yapılmıştır. Terör, cebir ve şiddet kullanarak baskı, korkutma, yıldırma, sindirme veya tehdit yöntemlerinden biriyle anayasada belirtilen cumhuriyetin niteliklerini, siyasi, hukuki, sosyal, laik ve ekonomik düzeni değiştirmek, devletin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğünü bozmak, Türk devletinin ve cumhuriyetin varlığını tehlikeye düşürmek, devlet otoritesini zaafa uğratmak veya yıkmak veya ele geçirmek, temel hak ve hürriyetleri yok etmek, devletin iç ve dış güvenliğini, kamu düzenini veya genel sağlığı bozmak amacıyla bir örgüte mensup kişi veya kişiler tarafından girişilecek her türlü suç teşkil eden eylemlerdir. Terör suçlusu kimdir? Terör suçlusu aynı kanunun ikinci maddesinde tanımlanmıştır. Buna göre terör suçlusu madde iki, birinci maddede belirlenen amaçlara ulaşmak için meydana getirilmiş örgütlerin mensubu olup da bu amaçlar doğrultusunda diğerleriyle beraber veya tek başına suç işleyen veya amaçlanan suçu işlemese dahi örgütlerin mensubu olan kişi terör suçlusudur. Terör örgütüne mensup olmasa dahi örgüt adına suç işleyenler de terör suçlusu sayılır.
Terör örgütünün tanımı. Terör örgütleri madde yedi. Cebir ve şiddet kullanarak baskı, korkutma, yıldırma, sindirme veya tehdit yöntemleriyle birinci maddede belirtilen amaçlara yönelik olarak suç işlemek üzere terör örgütü kuranlar, yönetenler ile bu örgüte üye olanlar Türk Ceza Kanunu'nun üç yüz on dördüncü maddesi hükümlerine göre cezalandırılır. Örgütün faaliyetini düzenleyenler de örgütün yöneticisi olarak cezalandırılır. Terör örgütünün cebir, şiddet veya tehdit içeren yöntemlerini meşru gösterecek veya övecek ya da bu yöntemlere başvurmayı teşvik edecek şekilde propagandasını yapan kişi bir yıldan beş yıla kadar hapis cezası ile cezalandırılır. Bu suçun basın ve yayın yoluyla işlenmesi halinde verilecek ceza yarı oranında artırılır. Ayrıca basın ve yayın organlarının suçun işlenmesine iştirak etmemiş olan yayın sorumluları hakkında da bin günden beş bin güne kadar adli para cezasına hükmolunur. Haber verme sınırlarını aşmayan veya eleştiri amacıyla yapılan düşünce açıklamaları suç oluşturmaz. Aşağıdaki fiil ve davranışlar da bu fıkra hükümlerine göre cezalandırılır. Toplantı gösteri yürüyüşü sırasında gerçekleşmese dahi terör örgütünün üyesi veya destekçisi olduğunu belli edecek şekilde örgüte ait amblem, resim veya işaretlerin asılması ya da taşınması, slogan atılması, ses cihazları ile yayın yapılması, terör örgütüne ait amblem, resim veya işaretlerin üzerinde bulunduğu üniformanın giyilmesi, terör örgütünün propagandasına dönüştürülen toplantı ve gösteri yürüyüşlerinde kimliklerini gizlemek amacıyla yüzünü tamamen veya kısmen kapatanlar üç yıldan beş yıla kadar hapis cezasıyla cezalandırılır. Bu suçu işleyenlerin cebir ve şiddete başvurmaları ya da her türlü silah, molotof ve benzeri patlayıcı, yakıcı ya da yaralayıcı maddeler bulundurmaları veya kullanmaları halinde verilecek cezanın alt sınırı dört yıldan az olamaz. İkinci fıkrada belirtilen suçların dernek, vakıf, siyasi parti, işçi ve meslek kuruluşlarına veya bunların yan kuruluşlarına ait bina, lokal, büro veya eklentilerinde veya öğretim kurumlarında veya öğrenci yurtlarında veya bunların eklentilerinde işlenmesi halinde bu fıkradaki cezanın iki katına hükmolunur. Terör örgütüne üye olmakla birlikte örgüt adına ikinci fıkrada tanımlanan suçu, altıncı maddenin ikinci fıkrasında tanımlanan suçu, bin dokuz yüz seksen üç tarih ve iki bin dokuz yüz on bir sayılı toplantı ve gösteri yürüyüşleri kanunu yirmi sekizinci maddesinin birinci fıkrasında tanımlanan kanuna aykırı toplantı ve gösteri yürüyüşüne katılma suçunu işleyenler hakkında beş bin iki yüz otuz yedi sayılı kanunun iki yüz yirminci maddesinin altıncı fıkrasında tanımlanan suçtan dolayı ayrıca ceza verilmez.
Ülkemizdeki terör örgütleri. bir. P K K. P K K bir terör örgütüdür. Avrupa ülkelerinin çoğu, A B D, Kanada ve Avustralya gibi birçok ülkenin terör örgütleri listesinde yer almaktadır. Avrupa Birliği de P K K'yı iki bin dört yılında terör örgütü olarak tanımıştır. Ayrıca NATO'nun çeşitli belge ve açıklamalarında P K K'ya terör örgütü olarak atıfta bulunmaktadır. bin dokuz yüz seksen dört yılındaki kuruluşundan itibaren on binlerce kişinin hayatını kaybetmesine neden olan terör örgütü P K K, Marksist-Leninist ve etnik ayrılıkçılık temelli bir ideolojiye sahiptir. P Y D Y P G'nin P K K ile ilişkisi ise açıktır. P Y D Y P G iki bin üç yılında P K K terör örgütünün kontrolü altında kurulmuş olup iki terör örgütü, aynı lider kadrosu, örgütsel yapı, strateji, taktik, asgari yapı, propaganda araçları, mali kaynaklar ve eğitim kamplarını paylaşmaktadır. iki. D H K P C. D H K P C, Devrimci Halk Kurtuluş Partisi cephesi bir terör örgütüdür. D H K P C, Türkiye'nin yanı sıra A B ve A B D tarafından da terör örgütü olarak kabul edilmektedir. D H K P C bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Devrimci Sol adıyla kurulmuş, örgüt içi müdahale sonucunda Dev Sol'un ayrılıkçı bir fraksiyonu olarak bin dokuz yüz seksen dört yılında D H K P C adını almıştır. Marksist-Leninist bir ideolojiye sahiptir. Örgüt, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni şiddet ve cebir yöntemleriyle devirmeyi, ayrıca Türkiye'deki A B D ve NATO varlığına zarar vermeyi hedeflemektedir. D H K P C, Avrupa ülkelerinde çeşitli dernek, kültür merkezi ve basın yayın organları vasıtasıyla propaganda yapma, eleman temin etme ve finansal gelir sağlama gibi faaliyetlerini sürdürmektedir. üç. FETÖ terör örgütü. on beş Temmuz iki bin on altı gecesi maruz kaldığımız ve Türk halkının demokrasisine kahramanca sahip çıkması suretiyle bertaraf edilen hain darbe girişimi, terörizmin daha önce tecrübe edilmemiş yeni bir yüzünü ortaya çıkarmıştır. on beş Temmuz darbe teşebbüsünün ardından bu hain kalkışmanın faili olan FETÖ ile mücadele, ülkemizin en önemli önceliklerinden birini oluşturmaktadır. Gerçekleşen darbe girişiminde iki yüz kırk sekiz vatandaşımız şehit olmuştur. FETÖ terör örgütü yapılanması toplumun hassas olduğu değerleri kullanarak insanları etrafında toplamıştır. Yasal gözüken şirketler, eğitim ve dini kurumlar, sivil toplum örgütleri ve basın yayın organları ile faaliyetlerini yürütmüştür. Çabalarımız neticesinde somut sonuçlar alınmaya başlamıştır. bir Nisan iki bin yirmi bir tarihi itibariyle kırk ülkede FETÖ okulları kapatılmış, doğrudan ilgili ülkeler tarafından işletilmeye başlanmış ya da dönüştürülerek Türkiye Maarif Vakfı'na devredilmiştir. Türkiye Maarif Vakfı tarafından eğitim hizmetlerine başlanan ülke sayısı ise altmış yediye yükselmiştir.
dört. DAEŞ. DAEŞ terör örgütünün temeli bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Afganistan'a kadar gitmektedir. iki bin dört yıllarında El-Kaide'nin Irak kolu olan terör örgütü, iki bin on dört yılında El-Kaide terör örgütü ile bağlarını koparmış ve günümüz DAEŞ terör örgütü olarak şekillenmiştir. Ülkemiz başta olmak üzere birçok küresel eylemler düzenlemektedir. beş. El-Kaide. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Sovyetler Birliği'nin Afganistan'a asgari müdahalede bulunduğu sırada dışarıdan gelen müdahaleye karşı Usama Bin Laden tarafından kurulmuştur. El-Kaide terör örgütü genellikle Müslüman olmayan devletlere karşı eylem gerçekleştirmiştir. Bu eylemlerin İslam dininde cihat olarak tanımlanan dini yayma ideolojisine dayandırmaktadır. En sansasyonel eylemi on bir Eylül iki bin bir yılında Dünya Ticaret Merkezi ve Savunma Bakanlığı olan Pentagon'da dört yolcu uçağıyla gerçekleştirdiği saldırıdır. Değerli Denetim T V izleyicileri, terörle mücadele ve terörün finansmanı kanunu hakkında çekmeye başladığımız videolardan altıncısı ile karşınızdaydık. Bu videoda yasalarımızdaki terör tanımını ve ülkemizdeki terör örgütleri konusunda sizlere bilgiler vermeye çalıştık. Bu tür videoların devamı anlamında kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip paylaşmanızı bekler. Sağlık ve esenlikler dileriz.